Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, makro ekonomide denge, e, yani toplam harcama ve üretim ya da sızıntı enjeksiyon açısından sayısal ve kavramsal soruların çözümüyle arkadaşlar devam ediyoruz. E, ardından da çarpana doğru geçiş yapacağız. E, bu e, videomuzda ise daha çok yine kavramsal ve sayısal sorular var. Sayısal sorular da e, daha fazla ağırlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Hemen çözümüne geçelim vakit kaybetmeden neler olduğunu, hangi sorular olduğunu görelim. Şimdi ilk soru şöyle diyor. Otonom yatırım harcaması iki yüz birim olan ülkede marjinal tasarruf eğilimi e, sıfır virgül yetmiş beştir. Yatırım harcaması kadar artış olabilmesi için transfer harcamalarını ne kadar arttırması gerekir diye şahane bir soruyla karşı karşıya kalmışız. Bak gerçekten müthiş bir soru. Şimdi şuna bakalım. Otonom yatırım har- harcaması e, yatırım harcaması kadar artış olabilir. Yani şöyle e, I sıfırdaki değişim iki yüz birim. Peki marjinal tasarruf eğilimi kaçmış arkadaşlar? Marjinal tasarruf eğilimi de sıfır virgül yetmiş beşmiş. O zaman küçükse sıfır virgül yetmiş beş. O zaman arkadaşlar e, küçük c'nin de küçük c'nin de sıfır virgül yirmi beş olduğunu yazabilirim. Çünkü tasarruf eğilimi ile tüketim eğiliminin toplamı arkadaşlar marjinallerin toplamı bire eşitti hatırlayacak olursanız. Peki ee, şimdi şöyle söyleyelim. Transfer harcamaları ne kadar arttırılması gerekir diyor. Şöyle yapabiliriz. Şimdi bizim A E arkadaşlar denklemimiz vardı. A E denkleminin aslında yukarı kaymasından bahsediyoruz. Peki A E böyle yukarı doğru kayıyordu hatırlayacak olursanız. A E iken A E bir oluyordu. Dikkat edecek olursanız. Peki şimdi buradaki yukarı doğru kaymalar otonom faktörlere bağlıydı. Yani C sıfır, I sıfır, G sıfır, X sıfır, ondan sonra M sıfır ve T R sıfıra bağlı. Tabi M sıfır ile zıt çalışıyor. Yine T sıfırı da koyabiliriz. Eksi. Bir de S sıfır yazabiliriz. Eksi. İşte bak otonom çalıştıran bunlar. Yalnız ithalat artarsa A E aşağı kayar. E, vergi artarsa A E aşağı kayar. Otonom tasarruflar artarsa A E aşağı kayar. Çünkü başında hangi işaret var arkadaşlar? Eksi işareti var. Hani bunların azalması gerekiyor ki A E artsın. Ama diğerlerinin öyle bir husus yok. C sıfır artarsa yukarıya, I sıfır artarsa yukarıya, G sıfır, X sıfır, T R sıfır artarsa yukarıya. Yalnız burada C sıfırın denklemde A E denkleminde yanında bir var, yanında bir var, kendisi kadar, kendisi kadar, kendisi kadar, kendisi kadar, ancak kendisi kadar artış yapar. Mesela otonom tüketimi yüz birim arttırdığın zaman bu yüz birim yukarı kayar.
Otonom yatırımı yüz birim arttırdığın zaman bu yüz birim yukarı kayar. Kamu harcamasında da durum böyle, ihracatta da durum böyle, tasarrufta da durum böyle, ithalatta da durum böyle. Tabi ithalat ve tasarrufa dikkat, onlar artması azalması anlamına gelir. Yalnız transfer harcamaları ve vergilerin başında bir yoktur. Transferin başında C vardır. Vergilerin başına da C vardır. Ki marjinal tüketim eğilimi hatırlayacak olursanız arkadaşlar e, sıfır ile bir arasına değişiyordu. Yani bire birlik etki yapmaz. E, o değişimin C ile çarpımı kadar etki yapar. Şimdi I sıfır soruda iki yüz birim artmış. Yani A E iki yüz birimlik arkadaşlar yukarı kaymış. Doğru değil mi? Biz aynı etki yaratabilmesi için, yani iki yüz birimlik etki yaratabilmesi için transfer harcamalarının ne kadar değişebilmesini soruyoruz. Peki küçük c'nin de sıfır virgül yirmi beş olduğunu arkadaşlar ne yaptık, buraya yazdık. Peki transfer harcamalarını sen iki yüz birim arttırırsan iki yüz de C'nin çarpımı kadar ancak A'yı arttırır. Çünkü şöyleydi arkadaşlar bakın denklem. A E eşittir C sıfır artı C çarpı Y. Öyle değil mi? Sonra devam edelim. Eksi C, e, C pardon artı C T R eksi C T sıfır eksi C T Y diye gidiyordu. Hani e, en geniş açılımda artı I sıfır artı G sıfır artı X sıfır eksi M sıfır eksi M Y diye gidiyordu. Bakın dikkat edin. Otonom tüketimin yanında bir varken ama transferlerin başında C var. Üstelik otonom vergilerin başında da C var. İşte bu gücü az olanlar. Bunların o C sıfıra I sıfıra yaklaşabilmesi için daha büyük değişimler kat etmesi gerekir. Dolayısıyla sen eğer yatırım gibi transfer harcamalarını iki yüz birim arttırırsan bu iki yüz birim artmaz. iki yüz de C'nin çarpımı kadar artar. Yani iki yüz birim arttırdığınızı varsayarsak elli birimlik artış yapar bu veriye göre. Dolayısıyla senin transfer harcaması artışı kadar bir etki yaratabilmek için, trans, e, yatırım artışı kadar bir etki yaratabilmek için transferlerin sekiz yüz birim artması lazım ki sekiz yüz çarpı sıfır virgül yirmi beş ne yapıyor? dörtte biri iki yüz yapıyor. Aynen yani yatırım kadar, yatırımlardaki iki yüzlük artış kadar bir etki yaratır. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Delta I iki yüz birim arttı. Bunun şuna eşit olması için delta transfer harcamalarında sekiz yüz birimlik artışı eşdeğerdir. Çünkü önündeki C işaretinden dolayı bunun da önünde bir işareti vardır. Böyle bir fark vardır arkadaşlar aralarında. Bu yüzden transferle vergiye lütfen dikkat edelim. Çünkü başında C işareti vardır. O da sıfır ile bir arasında değişir demiştik derste zaten anlatırken.
Peki devam. Bir ekonomide tasarruflar otuz. Bir ekonomide tasarruflar otuz. Yazalım o zaman. Tasarruf S otuz. Kamu harcaması beş. İhracat otuz. Yatırım on. Vergiler yirmi ve ithalat on beş ise transfer harcamaları kaçtır diye sormuş dengede. Tabii ekonomi dengedeyken demesi lazım sorunun eksikliği. Yoksa neye göre yapacağız yani? Peki hocam bu soruyu nasıl yapacağız? Arkadaşlar verilerden, verilerden neyin ne olduğunu anlamak. Soruda bize tasarruflar, vergiler, ithalat, ihracat, e, yatırımlar verildiği için burada sızıntı enjeksiyon yoluyla gitmemiz gerekir. Dolayısıyla onun için de şunu yapmamız gerekiyor. S artı T e, artı M eşittir I artı G artı X. Yani sızıntılar eşittir enjeksiyonlar artı transfer harcamaları yapmamız gerekir. Peki hepsinin değerini yazalım. otuz tasarruflar. Vergiler kaç? yirmi. İthalat kaç? on beş. Yatırımlar arkadaşlar on. Kamu harcaması beş. İhracat otuz ve transfer harcamalarının kaç olduğuna bakacağız. Buradan otuz artı yirmi elli yapıyor. on beş daha arkadaşlar altmış beş yapar. Peki şu kısımda otuz ile onu toplayıp kırk beş daha kırk beş yapar. Peki kırk beş ile neyi toplarsak altmış beş yapar? yirmiyi. Demek ki transfer harcamalarının yirmi olduğunu görebiliriz. Buradan da D şıkkını seçebiliriz. Peki diğer soruya bakalım. Diğer soruda arkadaşlar şunu diyor. Devletin olmadığı bir e, dışa kapalı bir ekonomide tasarruf ve yatırım fonksiyonları verilmiş. S ve I. E, denge düzeyindeki yatırım miktarı kaçtır diyor. Bunu aslında arkadaşlar sızıntı e, enjeksiyon kademi denklemini yapabiliriz. Şimdi S artı T artı M eşittir I artı G artı X şeklindedir arkadaşlar denklem. E, ama bakın soruda verilenler sadece S ve I'dır. Yani devletin olmadığını varsaymış. E, G ve T'yi eklemeyeceğiz demek ki denkleme. Yine ithalat ve ihracatın da olmadığını varsaymış. O zaman S, I eşitliğinden denge gelir seviyesini bulabiliriz. Peki S'yi yazıyorum eşitliğin sol tarafı için. Çünkü dengeyi soruyor bize. Peki eksi on artı sıfır virgül yirmi beş Y eşittir. E, I'yı da vermiş. kırk artı sıfır virgül on beş Y. Buradan eşitleme yapacak olursak bunu bu tarafa atarsak sıfır virgül on Y eşittir elli. Buradan da arkadaşlar Y beş yüz çıkar. Demek ki ee, <clears throat> şöyle çizecek olursak Burası Y, burası A E olmak kaydıyla şöyle bir tasarruf eğrimiz var. Şöyle bir yatırım eğrisi var. İkisinin kesiştiği yerde denge gelir seviyesi beş yüz diyebiliriz. Peki neyi soruyor? <clears throat> Bize şunu soruyor. Denge düzeyindeki gelir seviyesini sormuyor, yatırım miktarını soruyor. O zaman bunu yatırımda Y gördüğümüz yere yazmamız gerekir. O zaman I eşittir kırk artı sıfır virgül on beş Y'de Y gördüğümüz yere beş yüz yazarsak aslında o gelir seviyesine ne kadar yatırım yapıldığını bulabiliriz. Buradan da e, çarptığımız zaman beş yüzü sıfır virgül on beş ile e, altmış beş geliyor. Öyle değil mi? beş kere beş, beş kere beş yirmi beş, yetmiş beş geliyor pardon. E, kırkla da topladığımız zaman arkadaşlar yüz on beş yapar. Demek ki o gelire göre <clears throat> elde edilecek olan <clears throat> e, yatırım miktarında yüz on beş olduğunu elde edebiliriz. Bu dengeyi arkadaşlar başka bir yoldan daha yapabilirsiniz. O da şöyle olabilir. E, tüketim ve yatırımdan da gidebilirsiniz. Yani e, örnek şu. Y eşittir A E ya. E, o, o da A E de C artı I ya. Hani C yerine tasarrufları tüketime çevirerek C'ye koyarak yine eşittir Y yaparak dengeyi elde edebilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz bu noktada. Peki e, bu sayfanın arkadaşlar son sorusunu e, çözelim. Diyor ki e, toplam harcama ve toplam gelir modelinde denge gelir düzeyinin solunda bulunan bir ekonomi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Denge gelir seviyesinin sol tarafında yer alan e, ekonomiyi soruyor. Hangisi söylenemez diyor. O zaman bunun için yapmamız gereken arkadaşlar şey şudur. A E Y dengesini kurmaktır. O zaman şöyle hemen çizecek olursak burası Y, burası A E olmak kaydıyla şurası arkadaşlar gerçekleşen üretim ya da harcama. Burası da toplam harcama olsun. Bunun sol tarafı neresi? Şurasına denk geliyor arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Harcama fazlası vardır. Doğru. Çünkü talep arzdan daha büyük. Planlanmış harcamalar gerçekleşen harcamalardan büyük. Peki ekonomide enflasyon baskısı söz konusudur. Talep arzdan daha büyük olduğu için fiyatlar artış eğilimindedir. Doğru. Ekonomide enjeksiyonlar sızıntılardan büyüktür diyor. Bakalım. Şurası enjeksiyon. Bu da arkadaşlar sızıntı. Planlanmış harcamaların gerçekleşen harcamalardan büyük olduğu yerde enjeksiyonların da sızıntılardan daha büyük olduğunu görmekteyim. Peki tasarruf düzeyi yatırımları aşmaktadır. Bu yanlış. Neden? Çünkü enjeksiyonlar sızıntılardan daha büyük. Yani I'nın seviyesi ki enjeksiyonlar I artı G artı X olarak ifade edilmekte. E, sızıntılarda S artı T artı M olarak ifade edilmekte. Dolayısıyla yatırımlar tasarruflardan daha büyük. E, burada yanlış olan arkadaşlar e, D olarak seçebiliriz. Dolayısıyla bu e, Videonun sayfasına baktığımızda ilk sayfasına çözümleri bu şekilde olduğunu arkadaşlar e, anlayabiliriz. Peki devam edelim. Şimdi e, diğer arkadaşlar sayfaya bakacak olursak burada ise e, yine sayısal soruların ağırlıklı olduğunu arkadaşlar görmekteyiz. Sayısal aynı zamanda sözel konular da var tabi. Onları çözüp arkadaşlar videomuzu noktayı koyalım. Şimdi ilk soru şöyle e, başlıyor. Dışa kapalı bir e, ekonomide vergi ve tüketim fonksiyonları sırasıyla T eşittir otuz artı sıfır virgül yirmi beş Y ve C eşittir otuz artı sıfır virgül sekiz Y eksi T olarak verilmektedir. Evet, vergiyi vermiş, tüketim fonksiyonu vermiş. Otonom olan yatırımlar kırk, kamu alımları yüz ise denge gelir seviyesi kaçtır diyor. Yani Y eşittir A E yapacağız. Y eşittir A E yapacağız. Peki nasıl yapacağız? Y eşittir C artı I artı G. Hocam X eksi M yok. E yoksa zaten yazmıyoruz. Peki Y eşittir A E kısmı burasını oluşturuyor. Y kısmı da burasını oluşturuyor. C'yi yaz bakalım. otuz artı sıfır virgül sekiz parantezi aç. Y aynen kalıyor. Eksi vergi fonksiyonu da vermiş. Bakın vergi fonksiyonu da şu. Eksiyle çarparak yerine yaz. Yani eksi otuz eksi sıfır virgül yirmi beş y olarak yapar. Peki artı yatırımlar ne kadarmış? kırk. Peki kamu alımları ne kadarmış? yüz. İşte bu denklemin çözümü sana neyi verecektir? Ee, sorunun cevabını verecektir. Peki hemen yapalım. Peki otuz ile kırkı toplarsak yetmiş, yüz yetmiş. Peki sıfır virgül sekizde dağıtmadan önce şurayı bir toplama yapalım. sıfır virgül yirmi beşten y'yi çıkarsak sıfır virgül yetmiş beş. sıfır virgül yetmiş beş e, eksi otuz yapıyor. Değil mi? Tam y'den sıfır virgül yirmi beş çıkarsak sıfır virgül yetmiş beş y eksi otuz. sıfır virgül sekizle dağıtalım. sıfır virgül sekizle sıfır virgül yetmiş beşi çarpmak demek sıfır virgül altı y demek. sıfır virgül sekizle otuzu çarpmak demek de eksi yirmi dört demek. Biraz böyle küsuratlı çıkacak herhalde. Peki sıfır virgül altıyı karşıya şutlayalım. sıfır virgül dört y eşittir. Tamdan çıkartırsak. yetmişten de yirmi dördü çıkartmak altı, otuz, yüz kırk altı yapar. Peki dörde bölüp dörde bölüp on ile çarpalım. Her tarafı sıfır virgül dört ile böldüğümüz zaman yüz kırk altının dörde bölümü üç, ee, yirmi altıda dört altı değil mi? üç yüz altmış beş yapıyor arkadaşlar. Denge gelir seviyesi. Buradan da C şıkkını ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Yani ne yaptık? Verilen verilere göre yaptığımız işlem arkadaşlar bu.
Yani Y A E planlanmış harcamalarla gerçekleş-, gerçekleşmiş harcamaların birbirine eşit olduğu yer arkadaşlar denge gelir seviyesini bize ne yapıyor? Gösteriyor. Şimdi ise diğer soruda arkadaşlar şunu ifade ediyor. Diyor ki yukarıdaki verilere göre devletin bütçe dengesi kaçtır diyor. Yani G ile T'ye bakacağız arkadaşlar bütçe dengesi için. Şimdi kamu alımları soruda yüz birim olduğunu vermemiş mi? Evet. yüzü aynen yazıyorum. Peki vergiler ne kadar değişir? O zaman da vergi fonksiyonu yazman gerekir. Yani otuz artı sıfır virgül yirmi beş Y yerine denge gelir seviyesinde gelir üç yüz altmış beşti. Peki üç yüz altmış beşin, e, dörtte biri arkadaşlar, e, öyle değil mi? üç yüz altmış beş birim gelir arttı denge gelir seviyesinde. Ne yapar buradan? Bulalım. Böleceğiz maalesef yani. üç yüz altmış beş bölü dört. E, çünkü yirmi beşe çarpmak demek aynı zamanda biraz küsuratlı çıkmış. Yapacak bir şey yok. E, dört kere dokuz otuz altı. Doğru mu? dört kere dokuz otuz altı. E, aynen öyle. Peki e, bu işlemde buradan buradan e, doksan bir e, yirmi beş çıkıyor. Peki otuzla da toplarsak, otuzla da toplarsak burası yüz yirmi bir nokta yirmi beş çıkar. Peki G'den T'yi çıkartmak demek bütçe dengesi demek. yüzden yüz yirmi bir nokta yirmi beşi çıkartırsak geriye eksi yirmi bir nokta yirmi beş bütçe dengesi olur. Yani yaptığımız şu, kısaca açıklamak istersek hani yolları bir daha üzerinden geçmek istersek ilk önce denge gelir seviyesini bulduk. Biraz küsuratlı çıktı rakamlar, yani ondan dolayı biraz sıkıntı olabilir. Y A E yaptık ki önceki zaten sorularda da çözmüştük. Gelir seviyesini üç yüz altmış beş T L olarak bulduk. O üç yüz altmış beş T L'yi devletin bütçe dengesini sorduğu için G T yaparak çözümledik. Peki G zaten kamu harcaması yüzdü ve vergilerde Y gördüğüm yere üç yüz altmış beşi yazarak e, vergilerin yüz yirmi bir nokta yirmi beş olduğunu gördük. E, kamu harcamasından vergilere çıkarttığımız zaman da eksi yirmi bir yirmi beşin e, bütçe dengesi olduğunu ifade ettik. Şimdi devam edecek olursak son iki soru e, kaldı bu videonun e, bitmesine. Diyor ki arkadaşlar aşağıdakilerden yukarıdakilerden hangisi ikiz açığı oluşturur diyor. Şimdi ikiz açık nedir? E, bildiğiniz üzere arkadaşlar S artı T artı M eşittir I artı G artı X e, enjeksiyon sızıntı metodu olarak geçer. Peki hepsini karşıya yolladığımızda I'yı karşıya attığımızda S'den I'yı çıkartmak, Yine G'yi karşıya attığımızda T'den G'yi çıkartmak ve M'yi de karşıya attığımızda ihracattan ithalatı çıkartmak bize aslında iç dış dengeyi veriyordu. Burası özel tasarruf dengesi, burası kamu tasarruf dengesi, burası dış ticaret dengesi olarak geçmekteydi. Ders anlatımını yapmıştık. Eğer bir ekonomide kamu açığıyla dış ticaret açığı varsa, yani G T'den büyükse ya da M X'ten büyükse burada e, ikiz açığın olduğunu söylemiştik. E, kamu açığıyla dış ticaret açığının yanı sıra özel tasarruf açığı varsa da o zaman da üç yüz açık vardır demiştik. Dolayısıyla hangileri ikiz açıktır diye sormuş. Bütçe açığıyla, yani G'nin T'den büyük olmasıyla ya da X'in küçük M'nin büyük olması iki ve dört numara ikiz açık olarak arkadaşlar ne olur? Adlandırılır. Ve videonun son sorusunu arkadaşlar çözüyoruz. O soru da şu. İki kesimli bir ekonomide marjinal tasarruf eğilimi sıfır virgül iki, tasarruf düzeyini sıfır kılan gelir düzeyi de dört yüz birimdir. Bu ekonomideki yatırımlar tamamen otonom olup yüz yirmi birimdir. Denge gelir seviyesi kaçtır diye arkadaşlar sormuş soru. Şimdi hemen yapmaya çalışalım. Tasarruf eğilimi sıfır virgül iki demiş. Peki tasarruf düzeyini sıfır kılan, S'yi sıfır kılan gelir seviyesinde dört yüz olduğunu vermiş. <coughs> Yatırımların da otonom olduğunu ve I sıfırın da yüz yirmi olduğunu vermiş. Denge gelir seviyesi kaçtır diyor. Şimdi biz buradan şunu çekelim. S eşittir S sıfır artı küçük s çarpı Y. Peki S e, yani tasarruflar sıfır iken e, küçük s'nin sıfır virgül iki olduğu verilmiş ve gelirin de dört yüz olduğu verilmiş. Buradan arkadaşlar kaç çıkar? seksen çıkar. Peki S sıfırda eksi seksen çıkar. Peki o zaman tasarruf fonksiyonu ben şöyle olduğunu anlıyorum. S eşittir eksi seksen artı sıfır virgül iki Y olduğunu görüyorum. Yani ben burada aslında şu yukarıdaki bilgi otonom tasarrufların kaç olacağıyla ilgili olan bilgi arkadaşlar. Peki buradan da C'yi çekeriz. seksen artı sıfır virgül sekiz Y olarak da buradan tüketim gelir. Peki Y eşittir A E değil miydi? Evet. Y eşittir yani A E C artı I verisi altında, çünkü kamu harcaması yok, ihracat, ithalat yok. Buradan da seksen artı sıfır virgül sekiz Y artı tamamen yatırımlar otonommuş. Burası da yüz yirmi.
Peki sıfır iki y, sıfır sekiz y'yi karşıya attık. seksen artı yüz yirmi iki yüz. Buradan da y arkadaşlar beş ile çarparsak bin yapar. Demek ki denge gelir düzeyi kaçtır arkadaşlar? bindir diyebiliriz. Ha, başka yöntemle de çözebilirsiniz. Örnek veriyorum, sızıntı enjeksiyon yoluyla da çözebilirsiniz. Hiç tüketime çevirmeden. Eksi seksen artı sıfır iki y eşittir yüz yirmi yapıp buradan da y'yi yine arkadaşlar bin bulabilirsiniz. Çünkü sızıntı enjeksiyonla Y A E aynı dengeleri bize vermektedir. Aralarında bir arkadaşlar fark yoktur diyoruz. E, çözümleri de ifade etmeye çalıştık zaten. O zaman arkadaşlar bu videomuz da bitmiş oldu. E, beğendiğiniz için çok e, teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar diliyorum.